Selam arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Goblin köylerine saldırıyoruz. Şöyle göstereyim, iki tane son iki tane Goblin köyümüz kaldı. Onları da videoya bırakmak istedim. Diğerlerini bugün yüklendim biraz. Goblin köylerinde biraz geç kalmıştım, geri kalmıştım. Bugün yüklendim, hepsini bitirdim. Son iki tane kaldı işte köy binası dokuzda yapabileceğimiz. Onları da videoda yapacağım. Diğerlerini de işte köy binası ona geçtiğimizde yaparız. Şöyle ilk köyümüzü göstereyim. Biliyorsunuz Goblin köyleri aslında çok güçlü değil ama tuzaklarıyla ve tasarımlarıyla insanları biraz zorluyor. Clash oyuncularını biraz zorluyor. Ben de bu köye özel bir tasarım yapmadım. Yine aynı benim fix menümle saldıracağım da. Ne taraftan girsem diye şu anda düşünüyorum. Çünkü köy garip bir tasarım var. Duvarlar falan peş peşe. Yani en mantıklısı şu üstten girmek de, şu üstte de kesin bir yani kesin bir bit yeniği var. Eminim bundan. Ama yine ben buradan diyeceğim. Şöyle ne yapsak diye düşünüyorum. Şuradan şöyle devleri saldık da iki, iki büyücü kulesi bu devleri var ya mahvet. Heh, önünü açmamız iyi oldu. Şöyle şuradan ne yaptınız? Ne yaptınız? Devleri mahvettiler. Neyse hemen B planı. Biniciler hemen hiç bekletmeden şuradan kraliçe. Biniciler de mahvoldu. Bu ne oluyor burada ya? Adam tuzakları yığmış. Resmen tuzaklar var ya. En azından arkada ordular falan bir şeyler var da. Tuzaklar ilk öncü birliğe denk geldi. Arkaya bakacağız artık. Şuraya bir yerlere bir şifa daha atmam gerekecek. Şuraya da atayım, ölmesin. Tasarım ya. Bayağı zorlayacak bu tasarımlar bizi. Şu arkadaşı da şuradan alsam biraz tanklasa şu. Barbarın gücünü basmam gerekiyor. Onun dışında kraliçe şuradan bir yere takıldı ama. Kraliçe hadi sen bize lazımsın. Neyse kraliçe var. Elimizde öfkeler falan var. Köyü aldık ama zorladı köy. Yani çok plansız aldık. Yani biliyordum dev bombalar falan. Hem devleri hem binicileri götürüyordu. Devler gitti zaten. Binicilere de şifa atmasam biniciler de gidiyordu. Şöyle kraliçeyle temizleyelim. Şöyle hemen kraliçeyle bir tane büyücü kulemiz kaldı. Onu da alınca kraliçenin de gücünü basalım. Şunu da şuraya atayım. Şuraya atıyorum. Bir tane ordu kulesi kaldı. Onu da halledeceğiz.
Şöyle basit bir üç yıldız diyorum da videonun sonuna gelince hep basit diyorum ama da basit değildi. Hemen ilk merak ediyorum. İşte köy binası dokuzda alabileceğimiz son köy. Şu Barbar'ı hemen uyandıralım bir. Barbar canım. Şöyle hemen en son köyümüz, köy binası dokuzda alabileceğimiz. Bu köy bayağı sıkıntılı geliyor bana. X yayları falan. Muhtemelen şu orta yer var ya, şu orta yer tuzak kombini yani var ya, bu orta tuzaklar yığmıştır. Ama savruk gireceğim bak. Şöyle bir şey deneyeceğim. Tutar mı bilmiyorum ama. Orduyu böldüm. Devler tanklarken biniciler yapacak. Umarım yani. Yalnız şuraya bir tane de şuraya. Evet, devlere güle güle bence. Kraliçe de şuradan yürüyüş yapsın. Tam da kraliçenin olduğu yerden. Çok saçma bir savaş oldu aslında. Elektromuz da var. Bir dakika. Elektro temizle şurayı. Sen bir git. Elektro iş yapsın. Biraz savaşı elektroya yoğunlatalım. Evet. Aldık bu savaşı da. Enteresan düzenleri var. Üçlemekte bazen zorlanıyorum. Tuzaklar falan. Onun dışında ordum kaldı. Şunları da şöyle atayım. Hızlı eğitimde bana hiç sıkıntı çıkmasın. Şöyle bir öfke. Kraliçenin gücü. Başka bir yerde bir şey kalmadıysa güzel bir üç yıldız. Söylediğim gibi bu goblin köyleri aslında basit. Hiç ummadığınız anda çıkıp tüm orduyu yok. Ee, gireceğimiz yerlere dikkat etmeliyiz. Bu videoda böyle kısa olsun. Videonun da sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize başka videolarda görüşmek üzere.